Ben sana dedim ama Yasin, dedim ki krampon senin işin dedim.
Ne dedin abi?
Kramponu al dedim. Uğraşacağım ya.
Biz nereye gidiyoruz abi şu an?
Evden kramponları al. <laughs> Sana dedim ama görevini yapmıyorsun.
Futbolcu adamsın, maça kramponunu unutuyorsun.
Silahsız gelmek gibi değil mi?
Ha, aynen silahını unutmuşsun.
Silahsız gelmek gibi. Ama o yükü sana verdim. Dedi ki bak kıyafetlerim. Ondan sonra kramponlar falan. Şimdi geç kalırsak bir de bu şeyle birlikte daha bu kötü başlayacağız yani.
Bir şey...
Gidip rahat rahat giyinmek vardı.
Yani halı sahanın kuralı abi. Maça geç kalan adam dışlanır.
Ve daha iyi oynar.
Yok öyle bir şey var mı?
Sen kameraya mı almaya başladın oğlum? <laughs> Ne yapıyorsun?
Ya bırak.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Hiç haberim yok ya lan.
Ya.
Aa, böyle her anı çekeceğiz dememiştin ama.
Al bu kamerayı beni çek dememiş gibi.
Aynen böyle dememiştin bana. O zaman hazır kameraya çekiyorken güzel müzikleri açamayız ki.
Niye?
Müzik şey yiyor ya.
Ya aç.
Telif yemiyor mu?
Tamam da kamerayı çekerken, video çekerken telif yemeyeceğiz ya. Video atarsak telif yiyeceğiz abi. Sen bir aç bakalım.
Nasıl yani?
Biz şu an video çekiyoruz ya, bu çektiğimiz kısımların hepsini atacağız diye bir şey yok ya.
Yakmış oluyoruz.
Eğer telif yiyeceğimizi düşünürsek.
O zaman sağ.
Buradan ben gözükmüyorum.
Bugünkü maçı bence konuşalım ya. HalıSaha maçı var, biz goy goy yapıyoruz ya. Şu an ciddi değiliz ha.
HalıSaha maçına hazırlanırken. İkisini...
Lan daha krampon alamıyoruz. Şimdi kramponumu göstereceğim sana. <laughs> Kramponum 5'e bölündü. Koli bandıyla bantlıyorum, öyle oynuyorum ya. Tam.
Abi gerçek topçular zaten öyle yapmaz mı?
Aynen. Ama ayrılamıyorum ya. Kaç yılında aldım biliyor musun?
Kaç abi?
Yalansız. Dur. 2013'te aldım. Yıl kaç?
2025. 12 yıl boyunca aynı kramponu mu kullanıyorsun?
12 yıl. Aynı değil. Çok değiştirdim de bu burada unutmuşum. Annemin evinde unutmuşum kramponu. Bir baktım, aa benim kramponlar. <laughs>
Ne markası ne?
Adidas neydi?
Ha.
Dur buradan mı? Nereden iniyorduk lan yolunu? Bak Kamil'e bak. Ya abi bu soğukta yani kusura bakma da tişörtle koşmazsın.
Ha.
Satıh buzlanma diyor. Yani 3 derece mi? Kaç? 2 derece.
Peki satıh buzlanma ne demek abi?
Satıh buzlanma. Ya ne bileyim bu araba öyle diyor.
Ya ışığı niye kapatıyorsun abi?
Işıksız gitmeyelim mi? Pavyon gibi öyle ne?
Gözükmüyor ya, ondan diyorum.
Of ya.
Kaç golün var abi bugün?
Şöyle önden bir şey demeyeyim. Atamıyorum.
Ama duyduğum kadarıyla şut çalışıyormuşsun.
Ben bugün aynen haftanın bir günü gidiyorum. 1 saat, 1,5 saat şut çekiyorum. Çünkü sakattım biliyorsun.
Ha.
Rot balanslarım bozulmuş. Ya çok vuruyorum ya az vuruyorum ya çapraz gidiyor, böyle delireceğim yani. Normalde iki ayakta istediğim noktaya vurabilen ben. Yani şimdi sol ayak zaten protez, artık sadece koşmak için kullanıyorum. <laughs>
Sen önünü görüyor musun?
Tabii tabii. O nasıl gelecek? Aa, bu yolları her zaman ben veririm. Bu yazılı olmayan bir kuraldır. Çünkü insanlar çözümleyip böyle bir geri gelip iki ileri gidip yol veremiyor. Ya da tamamen salağa yatıyorlar. Ya da beyinleri gerçekten hiç yok.
Evet, şimdi sahaya geldik.
Hadi bakalım buğulu camlarımızla.
0 gol. 5.
Ne yakışmış dedin?
Şeker Spor.
Ya senden bir parça olsun istedim kardeşim. <laughs> Aynen.
Ya üşümeyin.
Aynen. Soğuk. Çok soğuk. Soğuk mu Reco? <laughs> Sen ileride, ikiniz ileridesiniz. Çok iyi oldu bu hafta ya. Bravo abi. İlk defa yani koşan bir forvetim var. Sen ama ileride kal. Son adamsın aynen.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Aynen. <laughs> Seni bir daha görmek istemiyorum. Biz hazırız. Git Recep git, Recep git. Recep, Recep. Şunda var. Hızlı! Oğlum parmağınızın ucuyla oynuyorsunuz. Hadi be. Bas bas. Hemen yok olma lan. Bravo kale. Oyna. Git. Tek. Bravo be. Lan. Yanındayım, sen gir, sen gir. Of. Of. Çok güzel gol attı la.
Bravo Ziya.
Bravo Messi. Yasin götür. Yasin götür. Orta geldi. Kenar var. Kenar var, geldi. Yasin gel. Ya ulan ya. Yasin öldüreceksin orada. Bırak fanteziyi. Geldi. Sen de. Vurabilirsin. Vurabilirsin. Geldim. Geldim, aynı yerdeyiz Yasin. Oyna be. Ya Emrah. Dışlayayım tekrar. İşte geldi. Bravo. Tekte. Hadi be ulan, tutmaman lazım onu ya. Ters. Rahat rahat rahat. Bravo be. İşte Kadir bu. Kadir bu.
Of. Hemen yemek zorunda mıyız ya? Oyna. Geldi la. Geldi ya Emrah ya. Bilerek mi yapıyorsun Emrah? Burada sensin ha. Yasin. Allah Allah, dejavu mu ya? Pardon. Ah. Dibe! Lan. Geldi. Aynı yerdeyiz. Öldür! Rahat. Tekte vur. Lan kale lan. Rahat bırak bırak. Öldür. İşte bu. Bravo. 3-2 öndesiniz. Dışta var. Lan. Güzeldi. Rahat. Bundan sonra mermi. Oyna tekrar. Yine ol düşecek daha.
Önü tut. Önü tut sen.
Topla gel, uzun yapma. Ya kardeşim ne olur. Lütfen ya. Hadi ya. Ya abi. Sen de. Öldür. Vur alan. Tek de. Lan! Direkt dövüyoruz ya. Aa, direkt challenge. Rahat. Rahat ol. Lan bunu. Bravo be! Rahat. Ara da var. Ara da var. Çekip ara da var. Yavaş yerden.
Ya kale, kale bu olmamalıydı ya. Sen niye kaleye atıyorsun ki abi? Dön aradan bana da atabilirdin. Dön sen bomboşum, ben de bomboşum. Oğlum ben sana dön diyorum ya. Ha birinci kural şu topu bana atın ya. Şu topu hızlıca bana oynayın ya. Ondan sonra nereye gidiyorsanız gidin abi. Topu ilk bana atsanıza. Sen de oyna. Aya. Ara da var, ben de varım. Hadi be! Çıkar.
Şey bilardoda var ya.
Oğlum. Arkaya. İşte bu be! Bravo! Aynen gol yemeyelim son 10 dakika. Çekebilirsin. Top bizde kalsın Emrah. Bir kere topu dön bize. Kimse yoksa çek. Çek, çek. Ya. Biz de rahat. Gel. Ya Recep. Rahatsın Emrah. Geldi bak, geri geldi. Gel. Ya Emrah. Şaka mı yapılıyor bana ya? Rahat. İşte bu. İşte bu. Rahat, rahat. Geri de var, geri de var. Tutma. Oyna.
Lan bak kafanı kaldır. Hocam burnun ucuna.
Bilerek mi yapıyor abi Emrah? Vallahi bilerek yapıyor ha. Rahat.
Şimdi koş.
Götür, götür.
Kadir, Kadir.
Ah. Bravo. İlk defa kamerada yeniyoruz. Götür. Bravo. Aynen götür, götür. Geldim. Bir 10 santim daha uzama şey olması lazım. Boy uzun olması lazım.
Çok kötü pas attım. Bravo. Bitmeyecek zannettim ya.
Bunu gördün nereye gittiğini.
Abi çok kötü paslar attım ya. Abi ileride top gelmiyor bana ya. Vallahi ileride var ya bak. Sürekli ben pas veriyormuşum gibi ya.
Sen vereceksin, orta sahada oynuyorsun zaten.
Oğlum geri bir tane atın ya bir.
Lan ben gerideyim, ben sana mı atacağım?
Sen değil, ileride kim varsa.
Ben varım.
Şimdi Volkan yorum yapsın. Bizim paraları toplayan, maçı ayarlayan, bütün sorumlulukları alan Volkan. Volkan'ı göster. Işığı açalım. Volkan bir şey de.
Selam.
Maçı o ayarlayan adam olarak. <laughs> Bu kadar mı oğlum? <laughs> Selam diyor.
Evet.
Peki maç hakkında ne diyorsun Volkan?
Özlenen ve güzel bir galibiyet aldık sonunda.
Ama
Güzel maç oldu ama.
Hasret gitti.
yani son 20 dakika hiç iyi değildi. O ilk yarım saat gibi değildi ya. İlk yarım saat
O şey maç sonu hissiyatı geldi ya, uzayınca fark edilmedi.
Gol attın mı abi bugün?
bir tane kamera çıktı ya onunla.
Attın mı?
Arkadaşlar şuraya koyduğum butondan abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Aa, işte on numara, hadi görüşürüz abi.
<laughs> Hadi iyi akşamlar.
Ha.
O bizimki mi bu?
Olabilir. Aynen.
Dur bakayım, sor bakayım, dur yarışıyoruz.
Ne oldu abi?
Yarışacağız mı?
Arkamda trafik canavarı olsun istemedim. Önümden git Ali abi.
<laughs> Bence bu şey hazırlanmış bir cümle. Ha?
Doğru. <laughs> Doğru.
Oturmuşlar reji öyle düşünmüşler. Demişler ki biz buna ne deriz ne deriz.
Son sözün var mı?
Son sözüm. Maç bitti işte, evimize geldik.
Kapat.
Görüşürüz. Kendinize de iyi bakın. Allah'a emanet olun.